Yapılmış duvarların dersleri. O büyük binanın içine
Problem değil mi acaba?
Karahantepe'de çok sayıda günlük yaşamın devam ettiği kulübe açığa çıkardık. Bunlar sayıları 30'un üzerinde. Bunlar eski dolguların içerisinde ya da ana kayaya oyularak inşa edilmiş yapılar ve bitişik düzenli bir arı peteği gibi düşünebilirsiniz. Farklı boyuttalar. 3 metre çapında olanı, 6 metre çapında olanı var. Duvarları da çok simetrik değil. Yani oval ve asimetrik duvarlara sahip mekanlar. Bunların içerisinde dikili taşlarla, ocaklarla, yassı taşlarla düzenlenmiş yapı tabanlarıyla karşılaşıyoruz. Aynı zamanda yapıların içerisinde olasılıkla depolama amaçlı kullanılmış bölmelere ya da işte sıkça öğütme taşlarına, öğütme taşlarının konduğu sekilerle karşılaşıyoruz. Ve bu yapıların içerisi terk edilirken diğer anıtsal, kamusal yapılarda olduğu gibi doldurularak terk edildiklerini anlıyoruz. Bu işlem sırasında da çoğunun içindeki dikili taşların kırıldığını ya da oldukları yerle devrilerek bırakıldıklarını, ardından da doldurmanın gerçekleştiğini görüyoruz. Tabii bu alanların kazısı tamamlandıktan sonra sözünü ettiğimiz dikili taşları da özgün konumlarının farkındaysak, onları tespit etmişsek oldukları yerde yeniden yerleştirerek, parçalı haldeyse de onları birleştirerek ayağa kaldırıyoruz. With the next building. There are benches between pillars. Step benches.